Evet, merhaba Nehir. Öncelikle güzel bir soruda takılmışsın. Böyle bir soruyla buluşman güzel bir şey. Şimdi şöyle anlatmaya başlayayım ben. Şimdi nötr bir elektroskop. Nötr demek içerisinde 1 milyon artı 1 milyon eksi var, sayıları eşit şu an. Ne yapmışız bir bakalım. Eksi yüklü K cismini yüksüz bir elektroskopun topuzuna şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Yaklaştırdığımda şu olur bak. Bu eksi yük kendisine artı çekecek. Artılar hareket etmeyeceği için şu topuzdaki eksileri yapraklara iter öncelikle. Şöyle. Topuzdaki eksileri yapraklara iter. Yapraklar şöyle açılır normalde. Bu şekilde açılır. Ama bu esnada şöyle bir şey yapmışız. X anahtarını kapatıyoruz. Sonra tekrar açıyormuşuz. Şöyle bir şey var. Etki altındaki cisimler topraklanırsa çekilen yükler kalır, itilen yükler nötrlenir. Anlattığım derste var mıydın bilmiyorum ama Nehir. Şimdi şöyle bir örnek vermiştim ben. Hani vali çocuğuyla alakalı bir örnek vermiştim. İşte vali çocuğu bir okulda okurken herhangi biriyle takışsa, eğer okuldan birileri gönderilecekse vali çocuğu kalır, diğer çocuklar gönderilir. Çünkü orada vali etkisi falan var demiştim. Şimdi burada eksi yükler şu artıları çekiyor ya. Bu artılara kimse dokunamaz. Şu eksiler itilecek. Şöyle de bir sloganımız vardı bizim. Çekilen yükler en uzaktan çekilir. İtilen yükler en uzağa itilir ve toprak her zaman en uzak noktadır. Şimdi bizim şuradaki K'nın eksileri daha önce topuz eksi itmişti ya. <clears throat> Ben onu şu toprak hattını kapattığım zaman, X anahtarını kapattığım zaman artık yapraklara değil de daha uzak nokta olan hop toprağa itilir. Dolayısıyla şu an buradaki artılar kalır. Vali çocukları bu artılar kalır. Yapraklar nötr hale geldi. Sonra da ne demiş? Bakalım, kapattık açtık. Yapraklardaki eksiler toprağa gitti. Neden? Hani çekilen yükler en uzaktan çekilir, itilen yükler en uzağa itilir mantığında toprak her zaman en uzak nokta olduğu için yapraktan değil de yaprağa değil de toprağa itilir. Şu an anahtarı kapatıp açınca sadece topuzda artılar vardır. Bak anahtarı kapattık açtık. Elektroskopta şu an sadece artı yükler var ve elektroskopumuzun yük durumu şu şekilde, burada artılar var. Şu eksiler çekiyor bunu. Ondan sonra da şunu yapıyormuşuz bak. K cismini uzaklaştırıyormuşuz. Şu eksi yüklü cismi uzaklaştırınca artık bu artı yükleri çeken kimse olmadığı için artılar birbirinden nefret eder. Artılar olabildiğince birbirine uzağa iter. Bu sefer hem topuzda artı yük olur hem yapraklarda artı yük olur. Yapraklar tekrar açılır. O zaman son durumda ne olur? Topuz da artıdır. Yaprak da artıdır. Cevap A seçeneği olur Nehir. İnşallah anlatabilmişimdir. Anlaşılmadıysa beni haberdar edersen farklı şekilde yine çözmeye çalışırız. Başarılar dilerim. İyi günler.